Sevgili öğrenciler, fizik T Y T denemelerinden otuz dokuzuncusuyla karşınızdayım. Birinci sorudan itibaren başlayalım. Doğrusal olan ve sürtünmeli olup olmadığı bilgisi verilmeyen yolda durgun halde bulunan kutuya Mutlu yüz yirmi Newton büyüklüğünde sabit kuvvet uygulayarak kutunun kuvvet yönünde beş metre yer değiştirmesini sağlıyor. Kutu sadece öteleme hareketi yaptığına göre yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur? F net eşittir, yani F net eşittir M çarpı A olduğunu biliyoruz. Burada kullanılan F net, yani F net çarpı delta X cismi delta X boyunca hareket ettirmesi neye sebep olacaktır? Kinetik enerjisindeki değişime sebep olacaktır. Ancak burada uyguladığımız kuvvet F nette sürtünme kuvvetinin olup olmadığı bilinemediğine göre o halde kazandığı kinetik enerjinin de delta E K'nın da yani kinetik enerjinin altı yüz joule olup olmayacağıyla ilgili olarak da bir şey söylememiz mümkün değildir sevgili öğrenciler. Dolayısıyla bu doğru olmayabilir. Doğru da olabilir ancak kesinlikle dediği için kabul edemeyiz. Kutunun Mutlu'ya uyguladığı kuvvetin büyüklüğü de yüz yirmi Newton'dur. Etki tepki prensibi dolayısıyla sonuçta o da yüz yirmi Newton olacaktır. Bu doğaldır. Üçüncü seçenekte, yargıda ise Mutlu'nun uyguladığı kuvvetin yaptığı işte, Mutlu'nun uyguladığı kuvvetin yaptığı işte altı yüz jüldür. Yani uygulanan kuvvet tabii ki sonuçta altı yüz jül olacaktır. Ancak beş metre yer değiştirmektedir. Ancak sürtünme kuvvetinin yaptığı işi yine bilemeyeceğimiz için sonuçta Mutlu'nun uyguladığı kuvvetin yaptığı işin altı yüz jül olup olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani altı yüz jüldür diyebiliriz. Ancak sürtünme kuvvetinin yaptığı işi bilmiyoruz. Belki de dediğimiz gibi o da yapmamış olabilir. Yani sürtünme kuvveti sıfır da olabilir. Ama Mutlu'nun uyguladığı kuvvet yüz yirmi Newtonsa ve beş metre yer değiştirirse o zaman yüz yirmi çarpı beşten altı yüz jül olacaktır. Yani iki ve üçtür. Yanıtımız D seçeneğidir. Evet, ikinci soruda tabak içinde süt üzerine farklı renkte üç damla gıda boyası damlatıldığında boyaların sütün üzerine dağılmadan durduğu gözlemleniyor. Bunlar çeşitli kaynaklardan, hatta M E B kaynağından alınmış bilgiler. Sizinle paylaşmak istedim. E, soruyu ben hızlıca çözeceğim. Ancak siz göz atmanızda yarar var. Ancak sorunun çözümü esnasında yan taraftaki bilgilere de erişim sağlayacağım. Deterjana batırılmış bir tahta çubuk gıda boyalarına değmeyecek şekilde süte dokunduğunda boyaların birbirine karışarak tabağın kenarlarına doğru hareket ettiği gözleniyor. Buna göre deneyden yola çıkarak yargılardan hangilerine ulaşılabilir diye soruluyor. İlk durumda gıda boyalarının dağılmamasını sağlayan yüzey gerilimidir sevgili öğrenciler. Yüzey gerilimi sonuçta bir e, metalin bile yüzeyde durmasını sağlayan gerilimdir. Sonuçta bunların da yüzeyde durmasını sağlayanlardan e, nedir? Yüzey gerilimidir. Yani bu doğrudur sevgili öğrenciler. Deterjan sütün yüzey gerilimini azaltır. Bakın burada şöyle bir kırmızıyla işaretlediğimde temizlikte kullanılan suyun maddeler içine iyice işlemesi, kirlerini arındırabilmesi için yüzey gerilimini düşüren maddeler eklenir diyor. Bu nedenle çamaşır ve bulaşık yıkarken ev temizliğinde kişisel bakımda bu tür ürünler kullanılır. Yani deterjan sütün yüzey gerilimini azaltan faktörlerdir. <clears throat> E, yüzey gerilimini azaltan, bakın burada ne vermiş? Etil alkol, sabun, sirke, kül, deterjan gibi ürünleri vermiş. Üçüncü yargıya bakarsak eğer, ilk durumda süt ile gıda boyaları arasında adezyon kuvveti, kohezyon, adezyon kuvveti süt molekülleri arasındaki kohezyon kuvvetinden küçüktür diyor sevgili öğrenciler. Küçük olduğu için de yani kohezyon bu boya taneciklerinin bir arada bulunmasını sağlamaktadır. Kohezyon birbirini tutmadır. Kohezyon bakın burada yan tarafta yazmış. Aynı tür moleküllerin birbirine uyguladığı kuvvettir. Bu kuvvet farklı tür moleküllerin birbirine uyguladıkları adezyon kuvvetinden fazla olduğu için dağılmadan durabileceklerdir. O halde buna da ulaşabiliyoruz. Yani E seçeneği. Üçüncü soru, birbirleriyle temas halinde olan iki cisim arasındaki kuvvette temas kuvveti birbiriyle doğrudan temas halinde olmayan iki cismin birbirine uyguladığı kuvvete ise alan kuvveti denir diyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Doğadaki temel kuvvetleri hatırlayalım sevgili öğrenciler. Bunlar neydi? Güçlü nükleer, zayıf nükleer, elektromanyetik ve kütle çekim kuvveti. Temas gerektiren kuvvetler ve temas gerektirmeyen kuvvetler var. Temas gerektiren kuvvetlerden örnekler verelim. Akışkanların kaldırma kuvveti, itme kuvveti, çekme, kas, rüzgar, buhar, sürtünme, hava direnci gibi temas gerektiren kuvvet. Temas gerektirmeyenleri hatırlayalım. Manyetik kuvvet, elektriksel kütle çekim, atom çekirdeğindeki nükleer kuvvetler diyebiliriz. Bunun doğrultusunda sevgili öğrenciler yalnız temas gerek yalnız temas kuvvetleri harekete neden olabilir diyor. Hayır değildir. Sonuçta temas olmayan kuvvetlerde, temas gerektirmeyen kuvvetlerde bu aşağıda belirttiğimiz gibi harekete neden olabilecektir. Yani bu değil. Şöyle bir eksi koyalım. Dünya üzerinde duran bir cisme dünyanın uyguladığı çekim kuvveti de bir temas kuvvetidir. Bakın burada e, kütle çekim kuvveti de temas gerektirmeyen bir kuvvettir. O da yanlıştır. Atom çekirdeği ile elektronun arasındaki kuvvet alan kuvvetidir. Sonuçta bu doğrudur sevgili öğrenciler. Yani yanıtımız sadece yalnız üçtür. C seçeneğidir.
Dördüncü soruya geldik. Bu soru elektrikle ilgili bir soru. Bakın burada bir üçgen var. Yarıçapları eşit uzunluk, eşit uzunlukları farklı. X, Y, Z bakır çubukları şekildeki gibi bağlanmıştır. Z çubuğundan geçen akım I olduğuna göre ampermetreden geçen akım e, kaç I olur diye soruluyor. Bakın burada bir e, birin ikiye oranı, sonuçta R'nin iki R'ye oranı diyebilirim. Yani buna R dersem buna da iki R diyebilirim. Dolayısıyla birin R'ye oranı yani bir birim, burası da üç birim olacağı için de o halde buraya da üç R diyeceğim. E sonuç olarak buradan geçen akım iki, iki amper, yani iki I ve üç R'den geçtiyse o zaman Z'nin uçları arasında ne vardır? üç R'den iki I geçiyorsa o halde burada altı I R vardır uçlar arasında. Yukarıdan iki R ise o zaman ondan geçecek olan da üç I geçecektir. Yine bu da çünkü altı I R'ye karşılık gelecektir. O halde R'den ne kadar geçecektir? R'den de altı I geçecektir. O da altı I R olacaktır. Bize neyi soruyor? Bu üçünün toplamını soruyor. Bu üçünün toplamı da üreteçten sonra ampermetreden geçen değeri verecektir. altı artı üç dokuz, dokuz artı iki de on bir I olarak karşımıza çıkacaktır. Yanıtımız E seçeneğidir. Beşinci soru genleşme ile ilgili bir soru. Genleşme katsayısı X'in genleşme katsayısı Y'nin genleşme katsayısından büyükmüş. X ve Y metal levhaları O noktası merkez olacak şekilde daire diliminin parçalarıdır. Uzunlukları eşit olan levhalar arasındaki az boşluk, az bir boşluk olacak şekilde yatay düzleme konulmuştur. Levhaların sıcaklıkları düzgün ve eşit miktarlarda arttırılırsa şekil aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor. Bu olayı fotokopik büyütme, küçültmeye de benzetebiliriz sevgili öğrenciler. Yan taraftaki bir görsel, levhanın ilk hali verilmiş. Isıtıldıktan sonra A üstü tabii ki A'dan büyük olacaktır. B üstü de gene B'den büyük olacaktır. Ancak sonuç olarak birebir e, büyüklük olarak sanki her birini belirli bir ölçekle çarpıyormuş gibi e, de düşünebiliriz. Ama X'in büyümesi Y'den büyümesinden daha fazla olacağı için de sonuçta buradaki L'nin uzunluğu ne yapacaktır? Y'nin uzunluğundan da sonuçta ne olacaktır? Fazla olacaktır. Yani buna göre düşündüğümüzde o halde E seçeneğine baktığımızda yine açı aynen korunacaktır. Fotokopiyle büyütme gibi de değerlendirelim. Yalnız buradaki X'in kenarı L, L'ydi, Y'nin kenarı da L'ydi. Ama X'in büyümesi alfa X, alfa Y'den büyük olduğu için de o zaman buradaki değerin, yani bu değerin şu bu aşağıdaki L değerinden daha büyük olmasını beklemekteyiz. Yani cevabımız E seçeneğidir. Diğer tüm e, bilgiler doğru olacaktır. Yani yine alfa açısı korunacaktır.
Evet, beşinci soruyu da bitirdikten sonra altıncı soruya geçebiliriz. Altıncı soruda bir sıvı püskürtüsünün yapıcı şekilde gösterilmiştir. Piston kol yardımıyla itildiğinde sıvı haznesinden yükselen sıvı oluşan hava akımı nedeniyle uç kısımdan dışarı ne yapmış? E, çıkmaktadır. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Bu Bernoulli prensibi sevgili öğrenciler. Akışkanların hızının arttığı yerde basıncı düşecektir. Yan taraftaki örneğe bakın. Bir daralma söz konusu. Daralmayı tabii ki burada pistona bir kuvvet uyguladığımız zaman ne olacaktır? Piston ileriye doğru gidecektir. Daralan yerdeki hız artacaktır. Hızın arttığı yerde de ne düşecektir? Sonuç olarak basınç düşecektir. Bu da sonuçta yukarıya doğru hareket edecektir. Buradaki basınç değeri buradaki basınç değerinden, yani P K'daki basınç değeri buradaki değerden, buna ben P L dersem büyük olacaktır. Sorumuza gelirsek eğer, sonuçta buradan atomize bir şekilde bu dışarıya püskürtülecektir. Evet, burada o halde ne diyebilirim? P sıfır diyebilirim. Dışarıdaki havanın olduğu yer. E, sonuçta piston kolu bir, belirli bir kuvvetle itildiğinde hava akımı meydana gelecektir. Havanın hızı artacaktır. Hızının artması sonuçta basıncın düşmesine sebep olacaktır sevgili öğrenciler. O halde sorumuzun yargılarına bakalım. Akışkanlar basınç farkından dolayı hareket ederler. Bu kesinlikle doğrudur. Akışkan hızının arttığı yerde basınç azalır. Biraz önceki yan taraftaki görselde de belirtmiştik zaten. Pistonu iten kuvvetin büyüklüğü arttırılırsa sıvı haznesinde eşit sürelerde gerçekleşen sıvı basıncının değişim miktarı da artar diyebiliriz sevgili öğrenciler. Yani burada Bernoulli prensibinden istifade ederek hazırlanan bir soruydu. Her üç maddenin de doğru olduğunu söyleyebiliriz. Yani yanıtımız E seçeneğidir sevgili öğrenciler. Yedinci soruya geldik. Yedinci soruda düşey kesiti K L M şeklinde verilmiş. Derin ortam ve sığ ortamda dalgaların ilerleyişiyle ilgili bir soru. Düşey kesiti şekildeki gibi olan bir dalga leğeninin K, L, M bölgelerine engeller konularak farklı derinliklerde ortamlar oluşturuluyor. Sabit frekanslı dalga kaynağından üretilen su dalgaları K bölgesini T K, L bölgesini T L, M bölgesini T M sürede alıyor. Dalga kaynağı var. T K, T L, T M arasındaki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir diye soruluyor. Şimdi burada bir belirli hızı olacaktır. V K diyelim. Burada da V L olacaktır. Burada da V M olacaktır. Peki en hızlı nerede olacaktır? Dalganın hızlı olduğu yer sevgili öğrenciler ne olduğu yerdir? E, derin olduğu yerdir. Derin olduğu yere bakarsak eğer burada e, Derin olduğu yerde sonuçta buradaki V L büyüktür. Ne diyebilirim? V K, o da büyüktür V M. O haldeki buradaki D mesafesinde <clears throat> her biri içinde D mesafesi varsa e sonuç olarak da D eşittir ne yapacaktır? D eşittir V çarpı yani T olarak değerlendirirsek o halde V L'nin bulunduğu ortamdaki hız diğerlerinden en büyük olduğu için de o oradaki değerde yani T L dersek buna da buna da T K dersek buna da T M dersek ters orantılı olarak da bu da diğer diğerlerine göre küçük olacaktır. Yani hızı büyük olanın zamanı küçük olacaktır. Çünkü geçtiği mesafeler her birinde de aynıdır. Yani T L küçüktür T K, o da küçüktür T M şeklindedir. Yanıtımız A şeklindedir sevgili öğrenciler. Buradaki görselde baktığımızda sığ ortamdaki dalga boylarının ne olduğunu görüyoruz. Derin ortamda dalga boylarının aralandığını görüyoruz. Sığ ortamda da dalganın boyunun küçüldüğünü görmekteyiz sevgili öğrenciler. Sonuç olarak bir testin daha sonuna geldik. Son testimizde buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.